Tokat'ın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynayacağız. Ee, ben bundan önce biraz oynamıştım. Ee, yani çok güzel şeyler çıkmıyor. Çok, ben de çok güzel şeyler çıkmamasından dolayı sevdim. Çünkü e, ne kadar ne kadar güçsüz şeyler çıkarsa o kadar şey olur dedim. Zorlaşır dedim. O yüzden e, çekmek istedim. Her neyse gireyim artık. Bu arada arkadaşlar e, çok az biliyorum ben bu yerleri. Onu da söylemiş olayım. Şu an ikinci sıradayız. Bakalım adam öldürecek miyiz? E, benim için e, kazanmak o kadar önemli değil. Çünkü zaten ben adam öldürünce zaten gaza geliyorum. O yüzden iyi oluyor benim için. E, şimdi başlıyoruz. Şuraya gitmemiz lazım. Hadi hadi. Heh. Şunu bir al, şunu iki al, şunları al. Bu arada söyleyeyim. Ee, burada şey çok az çıkıyor. Ee, neydi? Şu bloklar. Onu da söylemiş olayım. Çünkü benim oynadığım bir tane server vardı. Orada bir iki odundan da taştan da bir stek çıkıyordu. Onu söylemiş olayım. Lavımız var değil mi? Şu Ee, tam çıkayım. Şey çıkmıyor ya, çok az çıkıyor. Onu sinirim. Şimdi bunu buraya al, bunu şunu şuraya al. Bizim genel tak e, benim genel taktiğimi yapıyorum arkadaşlar. Onu da söylemiş. Ana, ana adam gel. Yakıştı mı lan şimdi senin yaptığın? Nerede bu adam? Neredesin lan sen? Şerefsiz. Çok mu iyi oldu lan yaptığın? Adi. Tövbe tövbe. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ee, en az üç kere oynayacağım. Bak bak bak, Kilaro'yu açmış şerefsiz. Tövbe tövbe. Ee, en az üç kere oynayacağım her bölümde. Ama eğer gaza gelirsem dört de oluyor. Ama dördü geçmeyeceğim. O bir kesin. Şöyle bir şuradan göz atalım. Hiç görmedim valla. on saniye kaldı arkadaşlar. Biraz bekleyelim. A S diyelim şuna. Oha, eksi üç puandayız. Bu kötü oldu. Abi bu ne? Başka chest yok mu lan? Şuralarda yok mu?
Hemen şu ama vay şerefsiz. Tövbe tövbe. Hemen şu taş kılıç yapacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ne yaptı diye soruyorsan. Oha. Gel gel. Oha oha. Abi ben burada oynamayacağım ya. Burası kiları çok açıyorlar. O yüzden başka bir servere gideceğim. Serverin adını söylemeyeyim. yirmi saniye kaldı. Şu Efe Furkan şeydi ya. Kilara inşallah yanında filan olmaz ya da onunla şey yapmayız. Team otuz. Oo. Hack var adamda. üç, iki, bir. Abi ben onu bir daha almaya çıkacağım ya. Hiç şey dikkat etme. Lav kovasını almayacağım. O benim sinirimi bozuyor burada. Oo tamam. Bu neymiş? Demir kılıç. Çok güzel. Oo altın elma da çıktı. Tamam dur. Şunu giy. Bunu ikiye al. Şunu üçe al. Bunu at. dört, beş. Yok dört, beş, altı. Sen git. Sen gel. Sen gel. Sen. Tamam. Yol yapan var mı ha? Atabilirim sandım. O iyi, otuz altı tane var. Çok iyi olmasa da güzel. Ha tamam, blok aldık. Bir de tamam, çok iyi. Geliyorum. Amanı. Tövbe tövbe. Arkadaşlar biraz sesim az gelebilir. Ondan dolayı özür diliyorum. Ee, son. Biliyorum dördüncü de. Çaktırmadan girdim de dördüncü tamam. Oha. Yuh. Arada lavlar var. Bence çok güzel. Yani normalinden güzel ama Skywars olmuyor ki bu. Yani Skywars demek gökyüzü savaşları. Burada öyle bir şey yok. Oo bir de dört kişilik. O da güzel. Şöyle suya düşmeyi hesaplayayım. Biraz şöyle gitmeyeyim.
Az bir şeyleri yapacağım. Suya düşersem çok güzel olacak. Bir ve hoppa. Hadi be. Aha aha aha. Ya ikincisinde de olmadı. Abi bu ne ya? Bence şunun altında bir şey var diyeceğim. Hadi olsun. Yokmuş. Şunları alayım. Dur ilk önce bir taş kılıcımı yapayım da ona göre. Aa aynen bak çocuğun taktiği güzel. Adamın taktiği güzel işte, çocuğun ne diyorum ki. Tamam. Ondan sonra taş kılıcı yap. Şunu bir al, bunu at. Aslında bunu da alayım, çok güzel olur bu. Bunu alayım ben. Şunları toplayayım, blok olur bana. O birinciyiz şu an. Birinci olarak gözüküyoruz. Blok yapmak amacıyla şunları topluyorum. Aşağı düşersem var ya ha. E bunlar kumda nasıl yetişiyor? Ben onu anlamadım. Şunu alayım, ne olur ne olmaz. Ya sen gidersin de ben gidemez miyim? Adam gitti bile. Ananı ananı. Hadi be. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani ben artık kendime kendimi kabullendirdim. Burada oynamayacağım. Ya bu hack mi bilmiyorum da. Tam anlamadım. Göremedim çünkü. Ee, yani yapacak bir şey yok. Ben burada oynamayacağım. O kesin çünkü siz bile gördüğünüz killer olduğunu. Ama inşallah bunu izlerler de hack, hack olarak alırlar. İnşallah alırlar. Her neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadardı oyun, oyun tokadından bu kadardı. Ee, şey kazı bir başka bölümde kazanmak dileğiyle.